Endüstriyel bina dediğimiz otel gibi yerlerde olmasa da bireysel site veya bina havuzlarında gördüğümüz bir durum var aslında. O da kimyasalların otomatik dozajlamayla değil de insan faktörüyle rastgele miktarlarda havuza karıştırılması. Şimdi halkımız genellikle kloru biliyor. Ama tek kimyasal havuzda kullanılan klor değil. pH dengeleyici var, çökeltici var, berraklaştırıcı var, yosun önleyici var, klorun yanında bunlar. Bunun gibi birçok kimyasal var. Bu kimyasalların az havuza ilave edilmesi havuz hijyeni açısından bir risk. Olduğundan fazla ilave edilmesi yine insan sağlığı açısından risk. Klorun az olduğunu düşünün, hijyen koşulları sağlanmıyor. Fazla olduğunu düşünün, insan temas ediyor, bazen o suyu yutabiliyor ister istemez. Bu da bir risk. Hatta çevresel bir risk de var. Bu su eninde sonunda tahliye ediliyor. Bu kimyasallarla beraber tahliye ediliyor. Ne kadar çok kimyasal varsa bünyesinde o kadar yeraltı toprağa da zarar. Bu nedenle bunun insan faktöründen tamamen arındırılması gerekiyor. Buna da otomatik dozajlamayla. O havuz için, o kaç metreküplük havuzsa hangi kimyasaldan ne kadar gerekli olduğu bizim standartlarımızda belli. Bunun ölçülerek dozajın da otomatik dozajlama üniteleriyle verilmesi durumunda ancak ve ancak hem hijyenik havuz sağlanır hem de ekonomik olarak da işletmeciye döner. Çünkü gereğinden fazla bir şekilde kimyasal kullanımının da önüne geçmiş olur. Bu faktörü hem de sağlık açısından önem arz eder. Bu açık havuzlarda gördüğümüz ama günümüzde biliyorsunuz kapalı havuzlar da çok tercih ediliyor artık. Kış zaman daha çok tercih ediliyor ama başka zamanlarda, ara mevsimlerde ya da yazın hala tercih edilen kapalı havuzlar da var. Buralarda da gördüğümüz içerideki nem dengesinin tam sağlanamadığı. Bütün gözlemlerimiz şunu gösteriyor. Kapalı havuzların çevresinde bir nemlenme var. Duvarlarda, camlarda sulanma oluşuyor. Bunun sebebi havuz haliyle ısıtılıyor. Çevresi de ısıtılıyor. Tabii su buharlaşıyor. Soğuk yüzeylerde yoğuşunca sulanma oluşuyor. Bunun ne zararı var? Görsel, estetik bir zararı var. Damlama yapabiliyor. Hatta orada küflenmeye neden olabiliyor zaman içerisinde. Yapıya zarar veriyor. İşte bu noktada da bir mühendislik teması muhakkak gerekiyor. İçeriye temiz hava verip nemli havayı sürekli çekmek gerekiyor.
Burada ciddi hesaplamalar var, psikrometrik hesaplar dediğimiz. Bu havanın cam yüzeylerine yakın verilmesi, toplamanın havuz üzerinden hemen nemli havanın yapılması, o toplama yapılan kanalın paslanmaz çelik yapılması çünkü nemli bir hava var. Hala dengelenmiyorsa içeride nem tutucu ünitelerin sağlanması gerekiyor. Gördüğümüz açık havuzlarda en çok dozajlama, otomatik dozajlamanın olmaması, kapalı havuzlarda ise nemle ilgili problemlerin çözümünde yaşanan zorluklar olduğunu görüyoruz. Burada da işte bir mühendislik temasıyla, mühendislik çalışmasıyla çok rahat bir şekilde sektörde bu sorunlar aslında giderilebilecek sorunlar.